Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Türkçe'de ünlü düşmesi olayını diğer adıyla hece düşmesi de diyoruz. Size açıklamaya çalışacağım. Ee, konumuza geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Ünlü düşmesi konusuna geçmeden önce Türkçedeki ses bilgisi, alfabemizle ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Dilin temelini sesler oluşturur biliyorsunuz sevgili öğrenciler. Seslerin yazıya çevrilmesine, e, çevrilmesinde kullanılan işaretlere de harf diyoruz. Harflerin belli bir sıraya göre bir arada gösterilmesiyle de alfabeler oluşur. Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. Bunlar ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılır sevgili öğrenciler. Sesli harf ağzımızdan hiçbir zorlama olmadan çıkan sesleri karşılayan harflerdir. Türkçe'de dördü kalın, dördü ince olmak üzere sekiz adet sesli harf vardır. Bunu tabloda görecek, bakacak olursanız e, sesli harfleri aynı zamanda dar, geniş, düz ve yuvarlak olarak da sınıflandırabiliriz. Bu tablodaki sesli harflerle ilgili sınıflandırmaları bilmek, Türkçedeki birçok dil bilgisi kuralını öğrenmenizde işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela geniş ünlüler A, E, O, Ö, dar ünlüler I, U, I, Ü'dür. Düz ünlüler A, E, I, I, yuvarlak ünlüler O, Ö, U, Ü'dür. Zaten kalın ve ince olarak da belirtmiştik. Kalınlar A, O, I, U, inceler E, Ö, I ve Ü'dür. Ya bu ünlülerle ilgili bu özellikleri bildiğiniz takdirde Türkçe'de birçok kuralı çok rahat anlayacaksınız. Ünlü düşmesi neymiş peki o zaman? Sözcüğün ikinci hecesindeki dar ünlü yani I, I, U ve Ü bulunan bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek aldığında kelimenin son hecesindeki ünlü düşer. Buna ünlü düşmesi ya da hece düşmesi diyoruz. Niye hece düşmesi dediğimizi birazdan açıklayacağım. Dilimizde iki heceli bazı kelimeler belli ekler aldıklarında ikinci hecedeki ünlülerini düşürürler. Türkçe kelimelerde ikinci hecesindeki ünlü I, I, U, Ü bulunan bazı sözcükleri e, ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde sözcüğün ikinci hecesindeki ünlü harf düşer. Bu olaya ünlü hece düşmesi diyoruz sevgili öğrenciler.
Mesela ağız kelimesi ağzını sonuna kadar açtı cümlesinde ı ünlüsü düşmüştür. Alın kelimesindeki e, ek aldığında alnına ıslak bez koyunca ateşi biraz düştü cümlesinde alındaki ı sesli ünlüsü düşüyor, alnı oluyor, alını demiyoruz. Beyin kelimesine bakın, cümlede kullanışına şekildeki insan beynini inceleyiniz dediğinde beyni ne demiyoruz, beyni i ünlüsü düşüyor, beyni oluyor. Karın kelimesindeki ı ünlüsü düşerek karnı çok acıkmış olmalı şekline dönüşüyor. Buradaki ünlü düşürmesi haliyle cümlede kullanılış şekilleri de bu şekildeydi. Şimdi ünlü düşmesinin örnekleriyle zaten birazdan detaylı bir şekilde çoğaltacağız. Mesela alın sözcüğünün sonuna ismin belirtme eki olan ı eki getirildiğinde oluşan alanı kelimesinde bulunan ikinci hecedeki ünlü düşüyor. Kelime alanı değil alnı olarak okunup yazılıyor. Mesela annesi kızının alnından öptü diye bir cümle kurabiliriz. Evet, alın kelimesini alalım. Mesela alın kelimesini sevgili öğrenciler alını diye yazam yazmıyoruz. İkinci hecedeki ı ünlüsü düşüyor ve ünlü düşmesi meydana gelmiş hali anlı oluyor. Şekil kelimesini alalım. Şekil kelimesindeki ünlü düşmesini açıklayalım isterseniz. İ eki geldiğinde şekili diye belirtilmeyeceği için ikinci hecedeki i ünlüsü düşüyor ve şekli oluyor. Evet. Alını, alın ı eki aldığında anlı oluyor. Fikir i eki aldığında fikir oluyor. Şehir i eki aldığında şehir oluyor. Ve ikinci hecelerindeki ünlü harfler düşüyor. Evet. Gördüğünüz gibi boyunu, boyun kelimesine u eki geldiğinde ikinci hecedeki u ünlüsü düşerek boyun oluyor. Burun kelimesine u eki getirildiğinde ikinci hecedeki u düşüyor, burun oluyor. Göğüsü e, ü eki getirildiğinde ikinci hecedeki ü düşüyor, göğüs oluyor. Keşifi ikinci hecedeki i düşüyor ve keşif, keşfi oluyor sevgili öğrenciler. Mesela karını, karnı şekline dönüşüyor ünlü düşerek. Emirin, emrin, kavurul, kavrulmak fiiline dönüşüyor. Resimi, resmi, sıyı, sıyırık, sıyırık haline dönüşüyor.
Ağzı, ı ünlüsü düşüyor ve ağzı oluyor. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Sözcükte bir ünlünün düşmesi bir hecenin eksilmesine neden olduğundan ünlü düşmesi hece düşmesi olarak da adlandırılır. Tekrar ediyorum. Niçin hece düşmesi diyormuşuz? Sözcükte bir ünlünün düşmesi bir hecenin eksilmesine neden olduğundan ünlü düşmesi hece düşmesi olarak da adlandırılır. Sözcükteki hece sayısını nasıl buluyorduk kısa yoldan? Ee, sözcükte kaç tane ünlü harf varsa o kadar hecesi vardır diyorduk. Demek ki bir tane ünlü harf düştüğünde hece sayısı da azalacaktır. Böylelikle ünlü düştüğü takdirde hece de düşmüş oluyor sevgili öğrenci. Bu yüzden hece düşmesi diyoruz. Evet. Kar, kar, karını, karın kelimesi ı eki aldığında karnı oluyor. Oğul kelimesi u eki aldığında oğul oluyor. Beyin kelimesi eki aldığında beyin, beynim oluyor. Gördüğünüz gibi karında ı, oğulda u, beyinde i ünlüsü düşmüş oluyor. Evet. Sabır, sabırım ı ünlüsü düşerek sabrım şeklinde doğru bir şekilde yazılabilir. Sabırım şeklinde yazılması yanlıştır. Buruna um eki geldiğinde burunum diye yazmıyoruz. Yanlıştır. Burnum diye yazdığımızda doğru oluyor. Gönülüm, gönlüm diye yazdığımızda doğru oluyor. Gönülüm yaz, yazarsak yanlış oluyor. Gönülde ü ünlüsü düşmüş oluyor. Ün, ünlü düşmesi meydana gelmiş şekilde yazımı, yazımı gerçekleştirmeliyiz sevgili öğrenciler. Evet. Konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Ee, şimdiden derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.